Herkese cumartesi gününden selamlar. Saat 4'e geliyor. Hatta 4'ü geçiyor. Şimdi kızları kayınvalideme bıraktık. Biz de Çağrı ile birlikte baş başa öyle gezmeye gidiyoruz. Vallahi daha kahvaltı bile yapmadık biliyor musunuz? Kızlara yedirdim ama biz dedik dışarıda yeriz. Öyle canımız da çok bir şey istemedi <laughs> ama saat 4 oldu. Artık kurt gibi açım yani. Şimdi gidelim de önce bir yemek yiyeceğiz. Sonra birazcık öyle gezeriz. Kahve içeriz artık. Havada bizim o tarafta sıcaktı. Bayağı güneşliydi ama bu taraflar bayağı soğuk. Yani iyi ki montumuzu almışız. İçimize ince giyindik ama montlarımızı almıştık. Yollarda o kadar trafik var ki saat 5'e 20 var şu anda. Hala gidemedik. Aslında şeye gidecektik, Çengelköy'e. Oraya 1,5 saat falan gösteriyordu. Sonra değiştirdik rotamızı. Şimdi Sarıyer'e gidiyoruz. Önce bir yemek yiyeceğiz ama. O kadar acıktık ki <laughs> inşallah.
İnşallah. Orada da var ya sıra vardır kesin.
Ay evet.
Gerçi bekleriz.
Şeyde Sarıyer'de neydi? <laughs> Az önce ben diyorum ki benim kanatçım.
Bizim kanatçı.
Çağrı diyor ki hayır diyor, oranın adı öyle değildi. Sonra neyse şeyden baktım.
Bizim kanatçı.
Bizim kanatçı çıktı. Yani sonuçta çok yaklaşmışım. Benim kanatçı bizim kanatçı yani. Ne fark ediyor?
Fark etmez. Her türlü bizim.
Aynen. Çok güzel oranın kanadı, oraya gidiyoruz şimdi.
Umut olmazsa hayallere yarar, düşlere yarar. Kız neymiş? Dedim felaket felaket felaket.
Şimdi geldik yemek yemeye. Siparişlerimizi verdik de daha bekliyoruz gelmesini. Şu an o kadar açız ki kanat söyledik.
Salataya şey getirmedim ya.
Aa, gelmedi galiba sos. Ay kavga ediyorlar.
Manyak onu itti görüyor musun?
Yemek sonrası kabak tatlısı söyledik. Kabak tatlısı da çok güzel buranın. Manzara çok güzel. Karnımızı doyurduk. Şimdi dedik bir yerde kahve içelim de sonra bir AVM'ye belki gireceğiz. İstinye Park'a. Öyle bir şeyler bakacağız. Çünkü hava bayağı bozuk. Aslında yürüyüş yaparız diyorduk ama imkansız. Bayağı soğuk.
Hava çok fena bozdu ya.
Evet. Nasıl bozdu böyle? Bizim orada da çok güzeldi yani hava.
Kapkara oldu yani.
Burada bildiğin kış var. Belki bizim orada da öyledir ama biz evden çıkarken böyle değildi. Ama buranın manzarasına da bayılıyorum ya. Çok güzel deniz. Kahve alıp geldik. Dışarısı o kadar soğuk ki arabayı da çektik şöyle sahile. Arabada içiyoruz kahveleri.
Buz gibi, kar soğuğu gibi kar.
Aynen, baksana ama kara kara bulutlar. Gökyüzüne bak. Ay bir tane film izlemiştik ya Netflix'te. Aynı onun gibi. Korkunç duruyor şu an. İstinye Park'a geldik şimdi. Eşortmanla bak aşkım. Şimdi maviye geldik. Tişört falan bakıyoruz buradan.
Hayır şöyle, şimdi bu arkadaşım da gerçekten çocuklar haklı. Yani böyle çocuğunuz mangal olabilir bir şey.
Herkese pazar gününden günaydın. Bugün Çağrı işe gitti, çalışıyor. Kızlara da sabah kahvaltısını yaptırmıştım. Ben de daha şimdi yapacağım kahvaltımı. Anca hazırladım kendime, saat 12.30 şu anda. Yanında bir dilim ekmek yiyeceğim. Ay bu gece sahura kalkacağız ya. Çok heyecanlıyım. Aslında markete de gitmem lazım. Evde eksikler var. Kahvaltılık falan bir şeyler alacağım. Artık Çağrı gelsin de ondan sonra ya onunla birlikte gideriz çocuklarla ya da ben kendim giderim. Hadi güle güle aşkım, dikkat et.
İkizler uyudu. Almina da parka çıktı. Robot süpürgeyi çalıştırdım içeriye. Şimdi şuraları bir toparlayayım ben de. Hava da öyle güzel ki bugün. Hemen kendime bir kahve yapıp balkona çıkacağım. Balkonda kahve içeceğim. Çağrı da hala gelmedi. Onun gelmesini bekliyorum. Bir markete gitmem lazım çünkü. Şimdi hazırlanıp evden çıktım. Arkadaşımı almaya gidiyorum. Onunla birlikte bir AVM'ye gideceğiz. Dün Çağrı ile birlikte ayakkabı almıştık. Ben beyazını aldım. O da aynı ayakkabının siyahını aldı. Sonra eve geldik. Yok işte beyaz daha güzel. Ben de beyazını istiyorum. Keşke ben de onu alsaydım dedi. İyi dedim, tamam ben gider değiştiririm yarın. Bir de kızlara bez alacağım. Ay karanlık burada da. Bir de kızlara bez alacağım. Onun için çıktım işte, şimdi AVM'ye gidiyorum. Hem ayakkabıyı iade değiştireceğim, pardon. Hem ayakkabıyı değiştireceğim hem de işte kızlara bez alacağım. Öyle yani, bugün de AVM'lerdeyim. Kızlara bez aldık, ıslak mendil aldık. Şimdi <laughs> iki sende iki bende. Neyse, ebebekte indirim vardı. İkinciye %50. O yüzden böyle çoklu çoklu aldık. Bez işini hallettik. Şimdi gidiyoruz AVM'ye. Zaten buraya çok yakın. Marmara Park'a gideceğiz. Bakalım oradaki işlerimi de halledeyim de sonra bir kahve içeriz, tatlı yeriz arkadaşımla. <laughs> Şimdi tatlı yemeğe geldik. İşlerimizi hallettik. Hem dedik birazcık dinlenelim. Şimdi marketten geldim. Öyle çok bir şey almadım zaten. Birazcık domates salatalık aldım. Tost ekmeği aldım. Limon aldım. Şöyle pancar turşusu aldım. Bunu ilk defa aldım. Nasıl bilmiyorum hiç. Böyle bir markanın. İnşallah güzel çıkar. Şu Almina'nın beslenmesine ayran. Fındık aldım.
Benim tulum peynirinden aldım. Sonra yine çıkarım markete dedim. Çünkü hiçbir şey kalmamış reyonlarda. Şok oldum. Bugün demek ki herkes alışverişe çıktı. Bayağı reyonlar boştu yani. Ben de sahur için aldım zaten bir şeyler de artık sonra çıkarım. Pirinç falan almam lazım çünkü nohut, kuru fasulye, kuru baklagillerim az kalmış. Onları falan alacağım. Hatta belki Metro Market'e giderim hafta içi kızları alıp onlarla birlikte. Şu poşetleri hemen bir hızlıca yerleştireyim de kızları bir banyo yaptıracağım. Yarın okul var. Bulaşık makinem dolu. Onu boşaltacağım. Sonra kirlileri yerleştireceğim. Çamaşır makinem dolu. Onları kurutmaya atacağım. Kurutmanın içinde de çamaşır vardı. Onları da artık katlamam lazım ama herhalde yarın katlarım. Öyle yani. Eve geldim ama bir ton iş beni bekliyor. İşleri halledeyim de. Vallahi yoruldum da. İlk gün heyecanıyla bugün uyumadım. Biraz da işlerim vardı. Onları hallettim. Saat zaten 2 oldu. Yer yatarız dedik. Şimdi mutfağa geldim işte. Çağrı'ya çay demliyorum. Ben bitki çayı içeceğim. Şöyle 4 tane yumurta haşladım. Çağrı Bey'in meşhur çiçekleri. <laughs> Kısalttım, böyle suya koydum. Güzel oldu burada. İlk sahur kahvaltımız hazır. Bugün biraz erken yapıyoruz ama artık yarın 5 gibi falan yeriz. Bugün uyumadık diye böyle oldu. Tost yaptım şöyle kızlar. Bir de kahvaltılık çıkardım. Bugünkü menümüz böyle.
Vallahi öyle bir yedik ki bütün tabaklar <laughs> boş.
Vallahi var ya çok acıkmışız ha.
Acıkmışız. Uyumadık ya herhalde ondan. Vallahi ben de çok yedim bugün. Ama yarın falan öyle bu kadar, bugünkü kadar yemem. Uyumadık diye herhalde bugün bu kadar yedik.
Hiç uyumadık ya ondan ya.
Aynen bence de. Her sene Poyraz Karayel'i izliyorduk. Bu sene de var Kanal D'de. Ama uyursak izleyemeyiz ki aşkım.
YouTube'dan izleriz.
Aynen. İlk sahurumuzu yaptık. Şimdi orucumuzu kapatacağız. Herkese hayırlı Ramazanlar diliyorum. Hepinizi öpüyorum kızlar. İyi geceler. Bir sonraki videomda görüşürüz inşallah.